Borsa Ozan kanalımdan selamlar. Bu videoda sizlere bir hisse gitmeden önce neler olur onlardan bahsedeceğim. Yükselişten önce gelen 5 güçlü işaret. Arkadaşlar bir hisse vardır. Henüz gitmemiştir. Kimse o hisseden hiç bahsetmiyordur. Adını bile ağzına almıyordur. Ama o hisse belki de gitmek üzeredir. Ve işin ilginç tarafı da şu. Hisse gitmeden önce her zaman aynı sinyalleri verir. Bu videoda sana hisse yükselmeden önce neler olur? Büyük para pozisyon almaya nereden başlar? Küçük yatırımcı neden hep geç kalır? 5 net işaretle bunları anlatacağım. Birinci işaretimiz hisse uzun süreli yatay hareket gösterir. Bir hisse gitmeden önce genelde şunu yapar. Düşmez, çıkmaz, yatayda süründürür. Bu dönem yatırımcı için sıkıcıdır, umutsuzdur, kimse ilgilenmez. Ama büyük para için bu dönem hazırlık dönemidir. Hisse ne kadar uzun süre yatayda kalırsa kırılım geldiğinde o kadar güçlü yükseliş olur. İkinci işaretimiz hacim düşer, sonra yavaş yavaş artar. Gitmeyen hisselerde genelde hacim düşüktür. Kimse işlem yapmaz. Ama dikkatli bakarsan şunu görürsün. Düşük hacim bitmeye başlar. Diplerde küçük hacimler gelir. Bu ne demek? Akıllı para sessizce giriyor. Henüz fiyat oynamaz ama hacim sana mesajı verir. Üçüncü işaret kötü habere düşmeme. Çok önemli ama az bilinen bir işaret. Endeks düşer, sektör baskılanır, haberler olumsuzdur ama hisse sert düşmez, destek altına sarkmaz. Bu şunu gösterir. Satmak isteyen satmıştır. Satıcı bitmiştir. Gitmeye hazır hisselerde kötü haber çalışmaz. Dördüncü işaret dirençlerin zorlanmaya başlaması. Gitmeyen hisselerde direnç duvar gibidir. Her seferinde geri döner. Ama gitmeye yaklaşan hisse direnç daha sık test edilir. Geri çekilmeler daha sığ olur. Alıcı her seferinde biraz daha güçlüdür. Bu aşamada hala kimse konuşmaz. Ama grafik bağırmaya başlar. Ben hazırım der. Beşinci ve son işaret tahtacı davranışının değişmesi. İşte işin kalbi burada. Gitmeyen hissede sert silkelemeler olur. Ani düşüşler gelir. Moraller bozulur. Gitmeye hazırlanan hissede silkeleme azalır. Hareketler daha kontrollü hale gelir. Aşağı baskı zayıflar. Tahtacı şunu yapar. Malım tamam. Artık yukarıya bakabilirim. Ve kısaca bir not düşeyim. En büyük tuzak henüz gitmedi diye almamak. Küçük yatırımcı genelde gitmeden almaz. Giderken cesaretlenir. Zirveye yakın girer. Ama büyük para sessizlikte alır. Kimse yokken pozisyonlanır. Hareket başlayınca sadece izler. Fark buradadır. Özetle hisse gitmeden önce bağırmaz. Sessiz sinyaller verir. Sadece bakan değil, okuyan görür. Bu 5 işareti birlikte görüyorsan hisse giden hisse olmaya adaydır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Bana destek olun. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.